Daha önce defalarca dile getirdiğimiz ikinci İluh Deresi olarak adlandırılan derenin kanalizasyon suyunun hiç arıtılmadan Batman Çayı'na akıtıldığını defalarca bunu dile getirmiştik. Ama ne yazık ki hala da herhangi bir çalışma yapılmamış bununla ilgili olarak. Çünkü bakıyoruz o akıtılan kanalizasyon suyunun direktmen Batman Çayı'na akıtıldığını ve yaz mevsiminde olduğumuzdan dolayı orada hem sıcaklığın etkisiyle sivrisineklerin çok olmasına vesile olduğu ve ayrıca kötü kokuların etrafa yayıldığını ve o kanalizasyon suyunun Batman Çayı'na akıtılmasından dolayı bizim genelde Batman Çayı'nın kenarında olan köylülerin çoğusu da seracılıkla e, geçimlerini sağlıyorlar. Genelde e, sularını Batman Çayı'ndan e, çekiyorlar. Bundan dolayı sağlıksız bir şekilde e, meyve ve sebze yiyorlar bizim Batmanlı vatandaşlarımız. Biz bundan dolayı çok muzdaribiz ve sıkıntılıyız. Bizim devletten isteğimiz şudur.
Ee, bunun bir an evvel sonuçlandırılmasını istiyoruz. Çünkü e, bakıyoruz bizim devlet sağlık için çok çok üzerinde duruyor ve e, burada e, sağlıksız duruma girecek olanlar da vatandaşlarımız. Bizim burada e, bakıyoruz devlet büyük hastane, şehir hastaneleri yapıyor, üniversite hastaneleri yapıyor, eğitim araştırma hastane, hastaneleri yapıyorlar. Bunu niçin yapıyorlar? Tabii ki vatandaşları için yapıyorlar. E, burada sağlıksız bir durum meydanda var. Bu sağlıksız durumun yok olması adına bir an evvel o kanalizasyon suyunun akıtıldığı olan yerin arıtılmasını istiyoruz. Batman çayına akıtılan o kanalizasyon e, pislik sularının Batman çayına akıtılmadan yönünün değiştirilmesini istiyoruz. Ee, onunla ilgili çalışmaların yapılmasını istiyoruz. Bizim Sağlık ve Çevrecilik Derneği olarak Sayın Milletvekilimizden, Sayın Valimizden ve Sayın Belediye Başkanımızdan bir an evvel bu çözümün bulunmasını istiyoruz.
Batman Otogar mevkiinde e, maalesef uzun yıllardır e, Batman Çayı'na, oradan da Dicle Nehri'ne kentin lağım suları akmaktadır. Biz Batman Çevre Gönüllüleri Derneği olarak uzun yıllardır bu sorunun takipçiliğini yapıyoruz. Bu sorunu gündeme taşıdık. Daha önce Batman Kent Konseyi'ni gündemine taşıdık. Batman Kent Konseyi'nde e, bir vatandaşın boğulmasıyla sonuçlanan bir olay yaşanmıştı. O kanala üstü açık, e, normalde yağmur suyu tahliye kanalıdır. Fakat maalesef lağım suları da akıyordu ve bir vatandaş boğulmuştu. Biz e, Dicle'ye, Batman Çayı'na lağım sularının arıtılmadan akıtılmasına karşı çalışan bir e, hareketiz. Geçmiş yönetimde olduğu gibi bu yönetimde de maalesef o sorun devam ediyor. Batman Belediyesi yetkilileri nezdinde defalarca görüştük. Defalarca sorunu gündeme getirdik. Fakat hala o açığı kapatamadılar. İşte Batman e, bu eski devlet hastanesi kavşağında, Batman Park kavşağında <clears throat> alt geçit, üst geçit yapılırken e, işte güya lağım şeyi kaçak çıkmış ortaya, e, tespitini yapamıyorlarmış falan diye. Sonradan cihaz bulduk dediler. Eski yönetimlere biz durumu ilettiğimizde bu savunmayı yapıyorlardı. Bir süre önce e, mevcut belediye başkan vekilimiz Sayın Ertuğrul Şevket Aksoy'a da durumu iletmiştik. E, kendisi ilgileneceğini beyan etmişlerdi. E, bir cihaz satın almışlardı. E, fakat son, son gelişme öğreniyoruz ki e, kanal, yağmur tahliye suyu kanalının üzerini kapatmışlar. Tabii ki üzerini kapatmak çözüm değil. Çünkü lağım suları olduğu gibi Dicle'ye akmaktadır. Ve biz bunun doğaya, çevreye, insan sağlığına zararlarını hep zararlarına hep dikkat çektik.
E, bu bir çözüm değildir. Geçici bir insan sağlığı açısından, çevreye pis kokuların yayılması açısından, yayılmaması açısından bir e, geçici bir tedbir olabilir. Fakat biz yine e, bunu çözüm olarak görmüyoruz. Bu kalıcı bir çözüm olamaz. Çünkü e, lağım sularının Dicle'ye akmaması gerekiyor. Üstünü kapatmak çözüm değildir. Bunu başkan vekilimiz de biliyor, kendisi de zaten beyan etmişti. Ancak herhalde e, olası bir kazanın önlenmesi, olası bir e, kişilerin oraya düşmemesi açısından ve çevreye pis koku açısından geçici bir çözümdür diye düşünüyoruz. Biz e, sorunun takipçisi olacağız inşallah.